Open up a beer, say get over here and play a video game.
Sevmek ister her insan. Selam. Biraz sonra bu dönemin ilk havuzuna gideceğim dostum. E, kapalı havuz açık şu an. Açık havuz için <laughs> henüz birkaç ay var. Yani yazın açıyorlar oraya. Öyle ben üç yıldır kapalı havuza <laughs> gitmek istiyorum ve bir defa bile gitmedim. Bir defa sadece dolaşmaya gittim. Şimdi bir yerden başlamak gerekiyor diye düşündük ve arkadaşımla biraz sonra gideceğiz. Hava bu arada çok güzel. Mart gerçekten baharı getirdi. Hava çok güzel kokuyor. Isındı. Süper. Ya tamam, hafif bir soğukluğu var ama yine güzel. Şimdi o zaman size bir outfit check. Dostlarım, inekli çoraplarım ayağımda şu an. Bakın. <laughs> Evet, Koç Üniversitesi'nin vahşi yaşamına gelince böyle değişik bir... Oo, kameralara saldırmak istiyor. Bakalım bu hayvan nasıl?
Ben hayvan değilim.
İnsan, insan hayvandır.
Ben köpek. Ares otur.
Bir... <laughs> Aa, kardeşin.
Aynen. Ares otur.
Bağırma. Hayvana şiddete hayır.
Aferin oğluma. Aferin. Aa yemiyor, iki yüz lira para verdim şu ödül mamasına ya.
Kanka ruhu like us. Selam köpek.
Anası ben oldum.
<laughs> O fake atıyor bir de. Circular motion. Şimdi yapma. Abi uçan çiş.
Ares. Yiyeceksin lan bunu. iki yüz lira para. Ye lan. Ye lan.
Kanka bunu public bir yerde yapmasak başka yerde mi yapsak?
Ye lan. Yiyeceksin dedim sana. Yiyeceksin.
Afiyet oluyor mu? Bak. Çok güzel olur. Olabilir.
Şey mi diyor?
Şimdi pankart yapacağız. <laughs> Havlamıyordu ha.
Havladık ya.
<laughs> Sanki havlama, bir tek havlama fonksiyonu
Gerçekten havlamıyor. Sadece kedi görünce.
Arada dümenden havlıyormuş gibi yapıyor sadece.
olmasa. Neyse havlama, böyle daha güzelsin. Konuşmayan erkek çocuğu.
Köpeğin yüzünü görmüyoruz ki, neresini çekiyorum biliyor musun?
Hey. Ne yapacaksın?
Blackbeard alt katı çok
Sen ne yapıyorsun?
Bana siyah versene.
Ateşten doğacak harfler.
Karanlıktan korkarsan bu kenti ateşe verirsin.
Dostum.
Ya ben e, hani yapılabilecek bütün güzel, mükemmel dövizlerin yapıldığını düşündüğüm için aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Gülce'nin sekiz yüz takipçisine kendini açıklıyor.
Ya bir tane şey vardır.
Kendi kendime konuşmaya alışığım zaten.
Hey hey. Ne haber?
Kişisel verilerin kullanımı kanunu, beni paylaşma lütfen. Ne haber?
Telif mi atarsın? İnanmadım, o yüzden paylaşacağım. Lipton'unu almış gidiyor. Hadi şey yapsanıza bundan.
Ama hiç fotojenik değilim ben.
Bizimki değil ama var, fotojenik olanlar var. Çektiklerimizin yüzde doksanı.
Cama çarpar damlalar, gölgelerinde yazdım satırlar. Ben unutsam bile seni hatırlar, hatırlar. Hala çok yarımlar, kopar gider bu kayışlar.
Çok tatlısın.
Sona
<laughs>
Benden de göndermedin.
yaklaşan ağır ağır adımlar. Yolu bilmeden yine seni bulurlar. Unutsam bile hatırlar tenin beni.
Çok tatlı.
Derinlerine yazılmışım bir dövme gibi. Sanıyorsun gittim ve her şey oldu çok iyi. Günün sonunda ben Mona Lisa, sen Da Vinci. Biliyorum senin gibi biri yoktu hiç. Aramadım kimseyi, bana lazım değil.
Hey hey. Ne yapıyoruz dostum?
Hello. Ee, şimdi soluklanmaya başladık.
Evet bak içer...
Biri bizi buradan olsun diye bekliyorum.
Evet biz, biz sadece bir yerlere gidip oturuyoruz ve bekliyoruz. <laughs> Ama bir şey almıyoruz. Bakın seçim şeylerini kaldırıyorlar. İçeride yaksalardı. Bugün önemli bir gün dostlar. Ben oy kullanıyorum.
Ben ne kadar çirkin at- atırsızı varsa onlara kullandım.
Yani kurma ben ama neyse o Karadeniz'i kurtarmıyor sanırım.
Yakalandım. Aynen. Karadenizli olmaları en önem verdiğim detaydır benim.
Evet.
Özellikle Trabzon. Rizeli falan çok sevmem. Açmaz. Ordulu falan hiç açmaz.
Zaten za-
Trabzonları bayılırım.
Ordulu açmaz ne demek güzelim?
Yani Ordu'nun kızları derler.
Biz bura mıyız burada? Aksa yukarı aksa. Demezler de neyse öyle. Şimdi bugün Ruru'nun doğum günü değil. <laughs> Yine değil. on iki Nisan ama bugün kutlayacağız. Ruru'yu da çok tanır Feyza.
Bayılırım. Yani görsem çok severim. Tanısam çok sever beni.
<laughs> Ama beni tanısam çok sever beni. <laughs> Neyse susuyoruz biz ve bekliyoruz. Just beklemek. Nasıl bir his?
Çok mutlu oldum. Yani çok sevdiğim bir arkadaşımın alması çok güzel bir his. Erkeklere ihtiyacımız yok.
<laughs> Doğrudur. Güzelsin. Güzelsin. <laughs> Tamam hadi yemek ye.
Hadi.
Kokuyor mu? Benim burnum koku almıyor da.
Güzel kokuyor.
Yani kokuyor gerçekten. Evet, çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Güzel.
Bugün yirmi yıllık hayatımın yaklaşık ilk moda sahil oturmasını yapıyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Bunu da kutluyoruz şu an.
Bir dakika, sen hiç burada
Evet.
Dur, dur.
oturmadın mı?
Hayır. Ya sadece burada birkaç kere Gülce'yle yürüdük gidiyorum ya.
Gülce bu eridi gitti.
Ama yine... Kanka biraz sanırım beklemişiz dedi.
<laughs> Hala dilek düşünüyorum. <laughs> Tamam, öpüyorum o zaman. Nasıl ya? yirmi bir mi oldunuz? Ben daha on dokuzdayım.
<laughs> İki yıl koymuşsa. Bu arada ben de öyle yapacağım.
Sen bir altı gün falan koyuyor. Bu bir şey değil.
Tamam, o da zaten iki yıl değil mantıken.
Ne? Olsun. altı gün tolere edebilirim. Ya neyse.
Dostum, dostum gel ben iki yıl koyacağım sana.
O ne? Ne diyorsun sen?
on dokuz ya.
Kafamız çalışmıyor.
<laughs> Sen bir hesaplasana, biz yapamam.
Ha.
Şunu düşünün. Evet, ülkenin yarısından fazlası kırmızı.
Öndeyiz. Kazanıyoruz.
Bursa da kırmızı bu arada, alt başlık.
Tabii tabii. Bursa bayağı kıpkırmızı.
Bursa, yeşil Bursa'm, kıpkırmızı Bursa'm. Neyse bunu, bunu kes. Bakın Twitter ana sayfam. Her yer kırmızı. Bak kırmızı. Bak kırmızı.
Neren gibi kırmızıyı çekti.
<laughs> Böyle yani genel komik herkes. Herkesi like'lıyorum. Çok komik olmayın bu kadar.
Hepimiz tek yürek olduk bugün. Bugün ülkece rahatlayacağız galiba sabaha kadar.
Ses.
Sessizlik. En güzel şarkı, en tatlı bölüm. Şşş. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Sessizlik.
Öyle yani.
En güzel şarkı, en
Föndeyiz. C H P Kadın Kolları.
<laughs> Niye böyle bir şekilde çalıyorsun?
<laughs> E ben yaptım, şu an yaptım.
Ha tamam, okey okey.
Ben şu an yapmadım.
Okey okey.
Şurada gördüm. Söyledim. Öyle. Ben bunu keseceğim.
yüz elli ve yüz elli dört saatleri arttırılmazsa, bize de önümüzdeki dönem burs bağlanmazsa, benim fizik yüz iki notu da körüste olmazsa sıkıntı.
Sıkıntı. <laughs> Yeni seçimi talep ederiz valla.
Eder miyiz kanka?
E, etmeye bir gücümüz yok da yani.
Etmeyelim, etmeyelim.
Etmiyoruz, etmiyoruz. Hadi. Biz Kaçaretto.
Haydi bay bay.
Gloria ya da babası. Ay, Kaçaretto değilmiş. Hey kırmızılar.
Selam.
Selam.
Ay Sevdadası.
Haritamıza bak hemen haritamıza.
Hala mı?
Evet, the big famous.
Biz aşamadık da burayı.
Biz, biz takıntı yapıyoruz da bir şeylere. Güne güne nasılsınız?
Güle güle.
Sen Ama renk yok üstünde hiç.
Kırmızı
Kırmızı nerede?
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu arada bana fokuslanabilir miyiz ya?
Sensin.
Bu arada çorap giydim.
Biz hazırlıklı geldik bugün.
Ben odaya üstümü değiştirmeye gidiyorum. Bye. Ee, ne haber? Biz bugün ne yapıyoruz şimdi? Güzel dönsene.
Ee, mava ödevi yapıyoruz.
Mava ödevi, komp ödevi. Komp sınavımız var Cuma'ya.
Ve kom çalışmamız lazım.
Ve çünkü bir rüya gördüm, size de anlatayım. Komp sınavındaydım. Hoca karşımda tatlı tatlı gülümsüyor. Ben böyle cheat sheet hazırlıyoruz bir tane. Tüm her şeyin yazıldığı. Onu bile hazırlamamışım. Öyle kendime <laughs> güveniyorum. Sonra sınav koduna bakıyorum, bakıyorum. Sayfaları değiştiriyorum. Asla yapamıyorum. O kadar zor ya da ben hala bilmiyordum ki çok çok zorlandım. Ve hiçbir şey yazamadım. Sonra neyse artık vereyim kağıdı dedim. Sonra hoca bana gülümsüyor. Sen yapmışsındır diyor ama kağıt tamamen boş. Öyle yani. Bundan anladığınız üzere benim ders çalışmam lazım.
Ders çalış.
<laughs> Ve şunu yapmamız, contour line falan filan. Ah, dördüne.
Çok zor gerçekten. Ben resim çizmekte başarılı ve yetenekli olduğumu düşünüyorum ama resim çizmek değil. Bu sadece düzgün düzgün düz çizgi çizebilmek ve düz çizgi çizebilmek de o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Ya şuraya koysana benim gıdım çıkıyor.
Ama orada
<laughs> Ama öldüreyim. Ya of, gerçekten bizim güneş, bahar, polen, her şeye alerjimiz var.
her şeye alerjimiz var. Yeni olan her şeye alerjimiz. Yeni bir şey ekleniyor havaya. Biz burnumuz akıyor.
Çok tatsız bir gün ya ve bugün tatlı bir gün olmak için her şey paket. Şehir kırmızıya boyandı.
Kırmızı, kırmızıyız, kırmızıyız. Öyle.
Hava iyi. Çok fazla ders yükümüz yok yani, var ama var ya ama o kadar değil yani.
Yok, var.
Bu haftaya özel sadece kom sınavımız var.
Ee,
Bir de mama ödevini yapmamız lazım.
bir de fizik ödevleri klasik zaten. Öyle, neyse şimdi hadi. Bye.
Smoking cigarettes on the roof.
Uyansın. Ne versin? Nasıl hissediyorsun?
Kırmızı hissediyorum.
Anlık kırmızı hissediyorum. Birkaç gün boyunca. Birkaç gün boyunca.
Ee, oylarımızı korumak çok zordu ama yaptım. Hani ee, A K P'lerle savaştım desem yalan olur.
Yap. Evet.
Bayağı sakin bir seçimdi.
Ben onu yapmıştım.
Bayağı, bayağı sakin bir seçimdi. Ben onu geçen sefer yaptım. Bayağı sakin bir seçimdi ama çok yorucuydu.
Bu sefer sakin. Ama sonuçta başardık. Selam güzelim. Ne haber? İyidir. <laughs> Gel bakalım. La ben.
Çektin mi?
Selam dostlar, ne haber?
Biz bugün yeni Türkiye'yi kutlamak için
Herkes, herkes kamerayı sadece Yeni Türkiye Türkiye'desin.
Ben yeni Türkiye'yi üzülmüş gibi gözüküyorum. Niye öyle oldu?
Ben her zaman Yeni Türkiye olduğum için.
Doğru. Sen bizim aydın tarafımız.
O yüzden.
Turuncu kolye manidar ama.
Ya bunu bunu AK Parti diyorlar.
Bugün gerçekten A K P'li gibi bej giyinmiş
Ben renkleri
Eczacıbaşı'nda olabilir.
yani.
renkleri <laughs> siyasetle birleştirmiyorum.
Ben kırmızı ruj sürdüm.
Nefes alamıyorum.
Artık öyle.
Böyle bir günde nefes alamadan uyanamamak çok korkunç bir şey.
Ben de sabah nef- sabah nefes almamışım. Nefes almaya başladım uyandıktan sonra.
Biraz, biraz yobaz olabilir misiniz?
İlladin sık.
Ha?
Çiçeklerin etkinliklerine bu kadar şey yapamazsınız yani tepki veremezsiniz.
Ahu bana geçen İlladin sık dedi. Sonra sıktım. Ve bağımlı oldum.
Yağmur ve Gülce'nin içinde yobazlık var.
Tam olarak hangi içerimde?
Hangi içerimde?
Burnunun derinliklerinde.
Zaten. Virüslerimde.
Bir şey söyle. Bir kelime. Sadece aklına gelen ilk kelimeyi söyle. <laughs> Aklına hiçbir şey gelmedi. Senden başlıyorum.
Tıkandık. Yok ki. Ulatam yol ileri.
Selim İmamoğlu.
Dilek İmamoğlu. Aa, küçük İmamoğlu şeyin e, Irmak'ın
Niye otistik gibi böyle yapıyorsun kameraya?
Ya of, kendime bakmaya çalışıyorum.
Küçük İmamoğlu Irmak'ın sınıf arkadaşıymış lisedeyken.
Çalış. Bizim de e, bölüm arkadaşımız biri var ama söylemek istemiyorum gerçekten.
Senin bir şey
Malum şahsın.
Ben bu arada okul arkadaşlarıma söylemedim utancımdan.
Bir saniye, ben şu anın vlogumuzda yer almasını istiyorum. Bir içerik yerleştirme yapabilir miyim?
yapabilirsin. Telif atmam bu sefer. Hadi iyisin.
Uf arkadaşlar, nefes alamamak ne, bahar alerjisi midir, soğuk algınlığı
Kış alerjimiz
Bence bence
mıdır?
var. Bahar alerjimiz var.
Abi alerjin var mı hiç?
Koku alerjisi.
gözümde var.
Benim de gözüm yaşarıyor.
Arkadaşlar şunu çekebilir misin? Bu anın kameralara.
Bizim dışımızda bir belediye yani bizim partimiz dışında bir belediye başkanı oy verirseniz
Kim bu saatte?
Ha, kapak.
biz onları bağlarız koltuğa, bir şey yapamazlar diyordu. Halk dedi ki bağlıyor musun? Al sana bağlama dedi. Ve
<laughs> Altını böyle.
Al sana bağlamam.
bizim dışımızda.
Mansur'a verir miyim?
Hayır, Enes olduğunu görmedim. Kapının önünde oturuyor.
Bu anların güne güne.
Gina gina. İlk, ilk ve son kez ucube oldum.
Çok da olmamışsın ama yakışmış ha.
Thank you. İngem.
Ha.
Ne haber? Tek bir şey söyle. Son sözün. Nem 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 nem.
Nem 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 nem.
Hey, you're finally awake, right? <laughs>
<laughs> Selam.
Biz de buradayız.
Ve ben dondurma yemek istedim. Beni zorla buraya getirdiler. Sonra
Şu an kom, dümenden kom çalışacağım. Python.
Sonra Feyzoş odaya gitmiş. Dondurma yine benim için almıştı. Onlara getirdi. Ben ağlamayayım diye.
Arkadaşlar Feyza çok iyi bir insan. Biz Feyza hak etmiyoruz.
Bugüne kadar yaptığım iyiliklerin bir karşılığı olacaksa ekoncular kapatılabilirim. Kütüphanede yer bulamadım da.
Kütüphanede durmadan oturuyorlar. İnanılmaz. Biz de buradayız.
Bence case kapatılsın direkt.
Ama bizim sınavlar bitti.
Birkaç tane eleman oyun oynuyordu ya kütüphanede. Kardeşim gel burada oyna.
Gerçekten.
Biz mesela öyle şeyler yapmıyoruz kimseye ayıp olmasın diye. Oturunca çalışıyoruz.
Gerçekten. Benim kütüphanem...
Gerçekten telefonları falan. Ben çok şey yapıyorum. Çok strese giriyorum. Bir, ben... Evet.
Evet.
<laughs> Evet.
Okey okey.
Anlatın.
Ben strese girmiyorum.
Hayır ben bir kere...
Kütüphanede kişisel kaydırmayı çok seviyorum. Sen söyle şimdi.
Ne yapmayı...
Kaydırmayı. Kütüphanede.
Pardon böldüğüm için. Ama hayır. Ben bir kere koltukta oturuyordum. Sonra karşımda bir kız koltukta oturuyordu. Sonra arkasındaki koltuğa geçti. Sonra bir arkadaki koltuğa geçti. Sonra bir baktım şuradaki iki masa da o kızınmış.
Sonra Gülümser'i kaldırmışlar koltuktan oraya da geçmişler.
Böyle yaklaşık on kişilik yer tutuyor aynı kız.
Ayakta izliyor.
Böyle çantaları başka bir masada, kendisi başka bir masada. Böyle ayağı bir koltukta falan oturuyor.
Geçen hafta bir kere kütüphanede yer buldum sandım. Koşarak masaya gittim. Baktım şu kadarcık kırmızı bir çanta masanın üstünde duruyordu.
Aa, evet.
Ve gün boyu kaldı orada.
Bir şey söyleyeyim. Ben sonraki gün oraya gittim. O kırmızı çanta yine oradaydı. <laughs> Bu da böyle. Bakın farlarım pembe.
Seneye kesinlikle konuyu bir değiştirelim ama ben gerçekten konuyu biliyorum.
Seneye kuzenim, kuzenim buraya gelirse <laughs> ben bir buçuk artı bire çıkacağım.
Sanki panorama life'a çıkmasan olur mu? Depremde geriliyoruz.
Ya Panorama'da çıkmayacağız zaten. Sarıyer evlerine çıkabiliriz.
Ama çevikse aslında.
Sarıyer evlerine üç artı bire çıkarsanız çok mutlu oluruz.
Panorama sağlam bu arada.
Mutlu oluruz.
Şimdi şöyle. Ben ee, arkadaşlar bu bu agalara çok alıştım. Feyza'ya, Gülümsel'e.
Güzel.
Ahumuz da var.
Gücüyle sarılmadan yatamazsın.
Güceli zaten hani hani bir kişiyiz.
Bir, bir kişiyiz ya.
O yüzden şu an yurda çıktığım için e, hiç rahat hissetmiyorum. Geçen haftaya kadar bir evim vardı, evde kalıyordum. Ve şu an gerçekten hiç iyi hissetmiyorum ama ev çok pahalı olduğu için artık evde kalmak istemiyorum.
Eğer bana para kazanmama izin verirseniz ona eve çıkaracağım. Kendimi değil.
Evet.
İzin vermiyorlar mı ki?
Çünkü üç bin saat izlenmem gerekiyor.
Bu videoyu izleyin ve kira paramı Gülce'nin şeyiyle birazcık da annem öderse.
Biraz genişledi.
<laughs> biraz biraz staj mesaj yaparsam.
<laughs> Birazcık oradan buradan bulursak. Ukulele çalarsam bir yerlerde.
Arkada sonsuza kadar Gülce açık olsa yine para kazanamıyor musun? Farklı insanların izlemesi gerek.
üç bin saatlik video yüklersem.
Yani
Kütüphanede açık bıraksak videolarını. Oynatma listesi yapıp.
<laughs> Kanka olabilir. Dur deney deneyeceğiz şimdi bilim.
Ya da bir tane bilgisayarla böyle sanki bir yer var ya mühendislikten gelirken. Tünelde.
Çok heyecanlandım. Hepsini de açık bıraksak.
Oynatma listesi yapıp böyle senin tüm videolarını açık bıraksak o dönsün sürekli.
neyse, seneye eve çıkamazsam, kuzenim gelmezse, annem e, bunlar...
Utanabilirim belki. Neden AK Parti'dir? Hadi bay bay.
Dur.
Lina.
Aa, selam.
Ne haber?
Ee, yine Mava dersindeyiz.
İyi değil.
Sürekli Gülce'nin kanalında Mava dersindeyiz.
Kanalım.
Ama e, şu an Mava dersindeyiz.
Şimdi fiziğe gideceğiz.
Aslında Mava dersinde ben fiziğe gideceğim. Çünkü yerime imza atacak.
Sadece gerçekten mavacık bir davranıyorum ben bu kanalda.
Yerime imza atacak hiç kimse olmadığı için fiziğe gitmek zorundayım. Ya şöyle, bir arkadaşımla birbirimize hep imza atıyorduk. Çok seviyorum buradan izliyorsa.
O şu an evinde ve ona da imza atması gerekiyor ama bizim sınavımız var ve deadline olan ödevlerimiz de var yerine.
Evet. Ve komp sınavını geçen dönem faillediğim için ayrı bir götüm tutuşuyor.
Bip.
Çok stresliyim. Bilmiyorum yani Mava ödevimin bir kısmını bugün <laughs> yükleyeceğim. Bir kısmını da
Bakacağız yani. Sakin ol, sakin ol, sakin de kal. Öyle. Selam selam. Selam selam.
Sınavdan önce gergindik. Ya kediyi çekiyormuşsun, beni çekiyorsun sandım.
Şu, şu kedi gibi. Bayağı gergindik gördünüz. Gloss sürüyorduk yani. Gerginliğe bak Allah.
Bunu bir daha üçümüz yaparız şurada.
Tamam yaparız ama çok az yerim var. Neyse sınavımız sonuç olarak iyi iyi. Bir şeyler anladık. Yani soruları anladık.
ben keşke sınavda onun lab sorusu olduğunu fark etseydim.
Bak yüz al. E, abi ben onun lab sorusu olduğunu hala düşünüyorum.
Beren Hoca deyince değil yani. Benim bu arada cheating paper'ımda da o lab sorusu yazıyordu.
Sen hangi lab sorusu?
Estimate pi sorusu ve aynısıydı bu arada.
Oha.
Pi ne alaka?
Hocanın da, çünkü o da e, yuvarlaktı ve kare şey hani ya klasik
Evet, evet.
Evet.
bilerek.
Gina Gina. Gelin.
Selam.
Nereye gidiyoruz? Paper Kite'a gidiyoruz.
Evet.
<laughs>
En son e, Zahracığımla birlikte gitmiştik.
Aksiyon kamerası.
Ve bana e, güzel bir crop almış. Ben bütün kış onu giydim ve yazlık bir şeyden bütün kış giydim.
Şimdi bir de bayağı indirim olunca biz de dedik ki gidelim ama hiçbir şey kalmamıştır.
Hangisi? Var ya kanka, mavi tül şey.
Net bilgi yayalım öyle.
Bu arada benim outfitimde
Tadı yerim kalmadı. <laughs> Of. Böyleyiz yani. Şimdi hadi görüşürüz. Bye.
Kıyafet almaya.
Bir şey diyeceğim.
I'm a bottle man tonight. I'm a bottle man.
Çok güzelmiş.